Dişimiz tam toplam 7 yumurta yapmış. Hadi kalk bakalım oradan, kalk kalk. 7 yumurtadan 6'sı dolu. Diğer bir de yeni yumurta. Gir içeri. Gir. Bunlar da onların yavruları. 1,5 aylıklar. 4 tane. Bunlar da henüz daha eşe gelmedi. Eş oldular ama çiftleşmediler henüz daha. Bunlar da aynı şekilde henüz çiftleşmedi. Şu anda yavru veren kuşlarım bunlar. Geçen sene almıştım bunları arkadaştan. 7 tane yumurtası var. 6'sı dolu, biri boş. Henüz o daha dolmadı. Bunlar da yavruları. İlk yavruları. Kuşumun ikinci ağız yavruları. Maşallah. Bu da erkeğimiz. Bunlar da ilk ağız yavruları. Bir aylık. İlk 6 tane yumurtladı. Şimdi de 7 tane. 6 taneden 4 tanesi çıktı. Bakalım bu 7 taneden kaç tanesi çıkacak?
Maşallah, maşallah. Jumbolar.